Defans hattımızda orada iki kez üst üste kafa vuruşu yaptı. İkinci pozisyonda sakatlandı. Tüm herkes o bölgeye gitti. Dileriz ciddi bir sakatlık yok. Kafasına darbe aldı. Muhtemelen dili boğazına da kaçmış olabilir futbolcumuzun. Sağlık görevlisi de şimdi oyuna dahil oldu. Karşılaşmanın orta hakemi Ümit Gürsoy orada ilk müdahaleyi yapmak için hemen başına eğildi. Diliyoruz ciddi bir sakatlık durumu söz konusu olmaz. Başına aldığı bir darbe vardı. Dili boğazına kaçmış olabilir. Ambulans da çağrılıyor bölgeye. Sağlık görevlilerinin dışında normaldeki e, futbolculara bu tür pozisyonlarda müdahale eden sağlık görevlilerinin dışında yüz on iki ekipleri de saha içine girdi ve Yelder da oyuncu değişikliği işaret etti. Öyle zannediyorum pozisyondaki futbolcumuz oyuna devam edemeyecek.
Ömer gelecek.
Bartınsporlu oyuncular hem Ereğli Belediyesporlu oyuncular da o bölgede. Bu arada sedye, yüz on iki ambulansının sedyesi saha içerisine girdi. Evet, yüz on iki ambulansıyla oyuncumuz hastaneye kaldırılacak.